Var mı? El kaldırsın beni tanımayan varsa. Herkes tanıdı mı ya? iki üç tane var. Efendiden çatlak var Reha. Ben ilk önce size kendimi tanıtayım madem öyle. Adım Ercin Yalcin. Ee, yirmi yedi yıldır turizmdeyim. Severek yaptığım, şevkle yaptığım, azimle yaptığım bir meslek. Ee, otelinizin genel müdürüyüm. Yardımcım Mustafa Özdemir. Aynı zamanda da Ege Bölge Müdürüyüm. Bana bağlı olan, sorumlu olan otellerden bir tanesi Alaçatı Exclusive Otelimiz. Bir tanesi La Boutique ve Uludağ'da da iki tane otelimiz var. Onları kapattık. Şu anda bende üç tane otel var. Burası grubumuza bu sene katılan yeni otelimiz. Thor'un geçmişi üç sene veya dört sene. üç sene mi? Bir kaç? üç. üç sene. O geçti gitti. Bundan sonra Alkoçlar markası adı altında bizim hizmet kalitemizle birlikte bayrağı en tepeye çekeceğiz. Tamam. Şöyle karşıma baktığım zaman yaklaşık herhalde burada bir seksen beş doksan kişi var. Evet. Tamam. Öncelikle şunu söylemek istiyorum sizlere. Burası bizim ekmek kapımız. Burası bizim evimiz. Burası varsa biz para kazanırız, maaşımızı alırız, çoluğumuza çocuğumuza ekmek götürürüz, süt götürürüz, un götürürüz vesaire vesaire. Tamam. Sizlerden ricam müdürünüz olarak işinize dört dörtlük sahip çıkın. Herkes o benim işim değil, bu benim işim değil değil. Burada her şey ekip işi. Ben bile alana çıktığım zaman bütün rütbelerimi söküyorum. Masa taşınacaksa taşırım. Boya yapılacaksa yaparım. Ön büroya yardım edilecekse ederim. Misafire şikayeti varsa girerim. Çatıya çıkılacaksa çıkarım. Egosu olan egolarını dışarıda atsın arkadaşlar. Benim egosu olan insanla işim yok. Başta bu konuda bir anlaşalım. Dedikodu yapan insanla işim olmaz. Baş... Gel Mustafa abi. Dedikodu yapan insanla işim olmaz. Benim en takıntılı olduğum konular. Bunlara dikkat edin. Şöyle baktığım zaman hepinize e, son on beş günden bugüne kadar yükselmiş bir enerji görüyorum. Yarın kapılarımızı misafirlerimize açıyoruz. yirmi sekiz Nisan iki bin on yedi tarihi itibariyle. Misafirlerimiz öğle saatlerinde kaçta girmeye başladılar?
on bir itibariyle gir- giriş yapmaya başladı.
on bir itibariyle giriş yapmaya başlıyorlar. Artık yarın bütün bir silkelenin içeride misafir olacak ve ondan sonra da yükselerek devam edecek. Gruplar, onlar, bunlar, secür misafirler, münferitler, anlaştığımız gruplar, yabancı, Hintli, Çinli, Kazak, artık Nil Hanım'ın torbasından ne çıkarsa, ne yansırsa forecast'ta e, misafirlerimiz o şekilde gelecek. Bodrum bölgesini geçiyorum. Yani Bodrum'u da çok iyi bilen bir adamım. beş sene çalıştım ben burada. doksan beş ile iki bin tarihler arasında. Hani Bodrum'un eski kültürünü de ve yapısını da çok iyi bilen bir insanım. Bodrum bölgesini geçin. Burası Ege'nin en iyi oteli olacak. Anlaştık mı? Neyle olacak? Hizmetle olacak. Güler yüzünüzle olacak.
Ahmet'i hatırlayacak, Mehmet'i hatırlayacak, Erçin çok iyiydi diyecek, Nil harikaydı diyecek, Füsun on numaraydı diyecek, telefonla oynama usta. Aradan da böyle çakarım. Timuçin'le oynayacak, ustaların yemek lezzetiyle oynayacak, servis kalitemizle, odaların temizliğiyle, alanların temizliğiyle. Yani buradan giden misafirin kafasında, herkesin kafasında bir anı bırakacaksınız. Buraya geri dönmesi için. Buradan ayrıldığı güzellikleri gidecek, yandaki misafir şey komşusunu anlatacak, arkadaşını anlatacak. En iyi reklam budur arkadaşlar. Tamam. İnternet, web, dergi, o sosyal medya, Instagram, Facebook vesaire ama en iyi şey bizim maalesef Türk kültürümüzde var. Konuşma, dedikodu. Çok iyi, harikaydı, yatak güzeldi, jacuzzi vardı, bilmem ne, şampanya getirdiler. İşte bana bir sahilde soğuk havlu hizmeti yaptılar. Odalar pırıl pırıl tertemiz. Havuza bir girdim, çok hijyenik, tertemiz bir havuzları var. Personel harika, çok güler yüzlü. Her şey, herkes her konuya hakim. Ne sorduysak yardımcı oldular. Bilmem ne yaptılar. Yemek lezzeti muhteşemdi. Bir alakartları var, denemelisiniz. Vesaire vesaire. Güvenlik çok güzel karşıladı kapıda bizi. Ön büroyu aradık, hemen geri dönüşüm aldık. İşte odamıza terlik istedik, bilmem ne yaptık. Yardımcı oldular. Ön büro bizi yok guest relation'ı arayın, yok orayı arayın diye pas etmedi. Guest relation'ı aradık, televizyon çalışmıyordu. Anında müdahale etti. Teknik servis ya da I T C'yi gönderdi. Anlıyorsunuz değil mi ne demek istediğimi? Yani topa hep birlikte gireceğiz. Hani kimse üzerinden topu atmasın. Pası ben Bircan attıysam Bircan o pası değerlendirecek, atacak Füsun'a. Füsun Ahmet atacak, Ahmet Mehmet atacak, Füsun o ona atacak ve gol yapacağız, tamam. Ben buranın çok ama çok başarılı olacağına inanıyorum. Bununla birlikte bu otelin çok iyi de para kazanacağına inanıyorum. Otel para kazanırsa patronlarımız para kazanır, biz para kazanırız, herkes para kazanır. Otel iyi giderse bu oteli kışın Nil'le şimdi çalışmalarını yapıyoruz. Açık tutacağız arkadaşlar. Açık. Anlatabiliyor muyum? Biliyorsunuz Ege bölgesinde ve Antalya'daki en büyük sorunlardan bir tanesi nedir? Birçok otel kapanıyor. Bir periyodu var. Nisan on beşte başlıyor. İşte Ekim'in on beşine kadar altı aylık süreçte bir yavaş başlayıp sonra yükselen bir volüm var. Ondan sonra Antalya'da işte Tekirova bandından atıyorum Alanya bandına kadar beş bin tane otel farz edin. O beş bin otelden dört bin tanesi kapanıyor. iki yüz yetmiş bin kişi işsiz kalıyor. Kış periyodunda zorlanıyor. iki yüz yetmiş bini üç ile dört ile çarptığınız zaman aileleriyle yani muazzam bir rakam çıkıyor. Doğru mu? Hepimizin işe ihtiyacı var mı arkadaşlar? Var. Türkiye'nin durumu ortada mı? Ortada. Biz ne yapacağız? Savaşacağız. Tamam. Ne için savaşacağız? Ekmek paramız için savaşacağız. Tamam. Otelimize hiçbir sıkıntı yaşatmayacağız. Gelen misafiri en iyi şekilde ağırlayacağız. Tamam. Bakış açınızı şu şekilde değil bu şekilde yapmanızı istiyorum. Tamam. Herkes işine sahiplensin.
Kendi işinizi severek yaparsanız hem iş yerinizde mutlu olursunuz, hem aile hayatınızda mutlu olursunuz, hem dış hayatınızda mutlu olursunuz. Benim size hem müdürünüz olarak ve çoğunuzdan da büyüğüm, abiniz olarak tavsiyem bu. Sizlerle birebir hep burada olacağım. Beni her yerde göreceksiniz. Zaman zaman Alaçatı'ya gideceğim. Zaman zaman Torba'daki otele gideceğim ama mesaimin yüzde yetmişini, yüzde seksenini burada sizlerle birlikte, siz e, sevgili mesai arkadaşlarımla birlikte geçireceğim. Tamam. Telefonum açık. Çok şeffaf bir adamım. Egom yoktur. Kapım orada. Şeyin orada. E, resepsiyonun arkasında. Tamam. İstediğiniz gibi gelebilirsiniz. Tamam. Tabii hani benden önce gidecek olan müdürleriniz var. Hani onu da kullanmayın. Direkt yani bana gelmeyin. Çünkü ilk önce onlarla çözün. Müdürleriniz var burada, müdürleriniz. Ama şahsi olsun, kişisel olsun, bilmem elimden ne geliyorsa yaparım sizler için arkadaşlar. Tamam. Ee, bugün otelimize yönetim kurulu başkanımız Ender Alkoçlar giriş yapacak. Yanında yine iki tane e, e, V I P misafirimiz var. Haluk Bey ve e, Gökhan Bey.
Gökhan.
E, yarın sabah yine e, Jolly Tur'un sahibi Mete Vardar Bey otele giriş yapacak. Yani girişler, volümler artıyor. Bu yönde herkes kendisini ilgilendiren şeylerin dışında her şeye sahip olun arkadaşlar. Tamam. Buradan geçerken bak müzik çalışıyor mu, televizyon çalışıyor mu, kirli mi, efendim tuvalet temiz mi? Bir can girdi, baktı, görmemezlikten gelmeyecek. Hemen koordine, meydan şefiyle kontağa geçecek. Tuvaletin pis. Odada bilmem ne gördü pis. Sen daha atıyorum F and B ilgilendiren bir şey görecek. Boşlar var, hemen F and B şefler uyarılacak. Katlarda boşlar var, halıların üzerine bırakmışlar vesaire. Teknikle ilgili bir sa- iletişim bizim meşhur laf. Takipçilik, sahiplenme. Bu üçünü yaptığınız sürece burası uçar arkadaşlar. Anlaştık mı? Müdürlerimi tanımayan var mı aranızda? Herkes tanıyor değil mi? Asım hocamız zaten sizinle beraber. Asım hoca niye uzak kaldın ya? Gelsene yanıma.
Ya bölmeyeyim diye şey yaptım ben şimdi. Teşekkür ederim.
Yok. Allah'ın izniyle yarın bu otel açılacak arkadaşlar. Şimdi bu otelde e, geçmişe baktığımız zaman üç dört ayda çok e, hızlı, sıkıntılı vesaire bir süreç atlattık. Hiç sıkıntı değil. Benim e, formülümü beni tanıyanlar bilir. Bende bir yapı vardır. Yola çıktığım zaman dümdüz giderim. Hiçbir engel tanımadan. Anlatabiliyor muyum? Hiç arkaya bile bakmam. Dümdüz giderim. Yapılacak, açacağız vesaire. Hani problem ortağı olmayın. Çözümleyici olun. Hani hepiniz çözüm odaklı çalışın. Anlatabiliyor muyum? Çözmeye çalışın. İnisiyatif alın. Yıllardır hepimiz bu işin içindeyiz. Amerika'yı tekrardan ya da Rusya'yı ya da bilmem Japonya'yı tekrardan keşfetmeye gerek yok. Hepimizin yaptığı, bildiği iş bu arkadaşlar. Tamam, ön bürocu ne yapacağını biliyor. Guest relation ne yapacağını biliyor. Mutfak, F and B, kat izleri, back office'lerimizdeki muhasebe, insan kaynaklarımız, herkes ne yapacağını biliyor. Şu anda Torba'daki lojmanımızdaki ufak tefek sıkıntılar var. Bunlar bir hafta içinde çözülecek arkadaşlar. Bunu sıkıntı yapmayın. Alaçatı'da ve Çeşme'de personel yerlerini görseniz burasını saray olarak görürsünüz.
Anlatabiliyor muyum? Antalya'da da keza öyle. Konuyla ilgili olarak Elif Hanım, Mustafa Bey koordinasyonu yapıyor Hanif Usta'yla. Lojmandaki oda dağılımları yapılacak. Her şey oturacak arkadaşlar. Acele etmeyin. Anlatabiliyor muyum? Lojmandaki oda dağılımları yapılıyor. Gün ısısı tamir edilecek. Oraya uydu yayınını verip televizyon yayınları başlatılacak. Daha sonra Bahadır Bey'le oraya bir Wi-Fi çalışması yapacağız. İnternetlerinize girebileceksiniz. Orada bir kantin var. Kantini ayağa kaldıracağız. İşte çayınız, kahveniz, tostunuz vesaireniz. Lojman sorumlusuyla ilgili olarak seninle görüşüyoruz. Gel yanıma. İsmin ne?
Bir olur.
Şimdi Birol abimiz Fethiye'den geliyor. Şu anda bize boyacı olarak çalışıyor. Çok değerli, çok nezih, çok e, beyefendi. E, feleğin çemberinden geçmiş, hayatın sillesini, tokatını yemiş, sorumluluk sahibi bir abimiz. Yaşı itibariyle lojmanı e, büyük bir ihtimal kendisine teslim edeceğiz. Yanında da bir tane e, sizlerin kaldığı odaları ve kullandığı alanları temizlemesi için bir meydancı arkadaşımızı istihdam edeceğiz. Ben lojmana gittiğim zaman personelden bana şikayet gelmeyecek abi. Odalar temiz, tertipli, çarşafları değiştiriliyor, yastık kılıfları değiştiriliyor. Huzurlu bir şekilde. Çünkü burada yoğun çalışacağız. Onlar oraya gittikleri zaman, kaldıkları zaman en azından o odalarına girdikleri zaman işte kliması çalışsın, sıcak suyu olsun, odası temiz, tertipli olsun vesaire vesaire. altı yedi tane kalem Elif. Tamam. Bu. Oradan sıkıntı istemiyorum. Yani oranın deadline'ını da koyuyorum lojmanla ilgili Mustafa abi. En geç on Mayıs'a kadar lojmanla ilgili hiçbir şey kalmasın. Bitsin, tertemiz. Tamam. Oradaki lojmanı biliyorsunuz yine Labütük'teki personelimizle ve ekibimizle paylaşıyoruz. Onlar ayrı birileri değil arkadaşlar. Onlar da aynı şeyi giyiyor. Alkoçlar formasını giyiyor ki şu anda aramızda üç dört tane diğer otellerden takviye destek amaçlı getirdiğim arkadaşlarım var. Bir taneden Ömür Ahmet nerede?
Buradayım burada.
Nerede çalışıyorsun? Al- Alaçatı. Ama forma ne? Alkoçlar. Bak nerede? Burada. Anlatabiliyor muyum? Yonca burada mı?
Hayır.
Yonca, Füsun burada mı?
O da demiyor.
Ömür Hocalar arazi olmuş. Labutik'ten yine arkadaşlar var. Yani resme bütün bakın. Tamam. Buranın e, en zor şeylerden bir tanesi, teknik açıdan söylüyorum. Hanif Usta gel yanıma, neredesin?
Buradayım.
Şimdi biz buraya girdiğimiz zaman burası işte yüz seksen üç oda, dört villa vesaire vesaire. Çok güzel bir otel yapmışlar vesaire. İyi kurgu.